<laughs>
Yakup peygambere selam olsun.
Allah'ın habercisi, vahiy meleği, hoş geldin. Görüyor musun? Yusuf'umdan ayrı neler çekiyorum. Görüyor musun gözlerime ne oldu?
Peki Yusuf'u kim yarattı ve büyüttü Yakup?
Bütün cihanın yaratıcı Rabbi olan Yüce Allah.
Yusuf'tan başka kaç çocuğun var?
Kızım Dine ile birlikte 12 evladım var.
12 ardılı olan bir evlat için mi kendini yiyip bitiriyorsun Yakup?
Onların hiçbiri Yusuf'un yerini dolduramaz. Yusuf'un bir eşi yok.
Eşsiz olan sadece Allah'tır.
Yusuf da Allah'a gösteren bir aynadır. Ona baktığımda Allah'ın cemalinin yansımasını ve yaratıcı tecellisinin somut örneğini görüyordum. Ben Allah'ı gösteren aynamı kaybettim.
Bütün varlıklar Allah'ın cemalinin yansıması ve tecellisinin somut örneğidir. Etrafına bir bak.
Fakat varlığın bütün yaratılanları Allah'ın velisi değildir. Yusuf Allah'ın velisiydi. Ben Allah'ı gösteren aynamı kaybettim. O benden üstündü.
Yusuf'un senden üstün olduğunu nereden anladın peki?
Çünkü rüyasında beni kendine secde ederken görmüştü.
Allah marifet sahibidir ve senin de tek bir gönlün var. Bir gönüle iki sevgili sığmaz.
Aman Allah'ım! Rabbim! Eğer haddinden fazla Yusuf için üzüldüysem, mağfiret diliyorum. Tövbe ediyorum. <laughs> Tövbe ediyorum. Ben Yusuf'u Allah'ın ortağı değil, onun halifesi olarak görüyordum.
Yakup, Allah İsmail'i ceddin İbrahim'e ne zaman bağışladı biliyor musun?
İbrahim'e kesmesi için bir koç gönderdiği zaman.
Hayır, İbrahim İsmail'ini Allah yolunda kurban etmeye hazır olduğu zaman İsmail ona geri gönderildi.
Evet, bu doğru. Ben hala İsmail'lerimden vazgeçmedim. Belki bu yüzden hala Yusuf'u görmeye nail olamadım. Ah, mahcubum, mahcubum. Ama Allah'a yemin ederim ki şimdiden itibaren her ikisinden de geçti. Her ikisinden de geçtim artık. Hepsinin yerine Allah bana yeter.
Her sıkıntıdan sonra bir ferahlama vardır. Bu acı ve sıkıntı huzurun başlangıcı olabilir. Ayrılık ve hicran son bulacak. Kavuşma anı yaklaşacak.
Böyle olduğunu nasıl anlayabilirim?
Araştır. Yusuf'u ve Mısır'ın durumunu soruştur. Sonunda ümit ışığını bulacaksın.
Allah'ın habercisi, vahiy meleği, neredesiniz? Rabbim, bundan böyle bütün şikayetlerimi ve yakınmalarımı sana getireceğim. Benim için Yusuf, seninle Yusuf'tu. Sensiz Yusuf bir hiçtir. Sensiz bir hiçtir. Rabbim, Rabbim, ben sadece sana tapıyorum ve senden yardım diliyorum.
Yusuf güzelliğinin bir aynasıydı. Ben seni görmek için aynaya bakıyordum. Aynanın görülecek bir tarafı yok. Eğer Yusuf'u seviyorsam sevgi yaşamak içindi. Yoksa benim gerçek sevgilim sensin. Yusuf'u sevmekle sevginin anlamını idrak ettim. Yusuf'tan geçerek de gerçek sevgili olan sana ulaşıyorum. Allah'ım, Allah'ım, Yusuf sana ulaşmak için bir köprüdür sadece. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.